Gerçek ayakkabılarını giymeden yalan dünyayı 3 kez dolaşır. Kitap okumayan bir kimsenin okuma bilmeyene karşı bir üstünlüğü yoktur. Benim ne ırk önyargım var, ne sınıf önyargım var, ne din önyargım var, ne insan önyargım var. Tek umursadığım canlı olması ve bu benim için yeterli. Başınızı derde sokan bilmediğiniz şeyler değildir. Bildiğinize emin olduğunuz doğru olmayan şeylerdir. Bir klasik, insanların övgüde bulunduğu ama okumadığı kitaptır. Her zaman doğruyu söyle. Ne dediğini hatırlamak zorunda kalmazsın. Bazı insanlar böyledir işte. Bilmedikleri şeye çamur atarlar. Gerçek, sahip olduğumuz en değerli şeydir. Hiç kimse asla kendini feda etmez. Paranın hiçbir maddi değeri yoktur. Eğer ruhsal değerini alırsan geriye süprüntüden başka bir şey kalmaz. Hayallerinizi kovmayın. Çünkü onlar gittiler mi belki siz kalırsınız. Fakat artık yaşamıyorsunuz demektir. Hayallerinizi küçümseyenlerden uzak durun. Ruhu küçük insanlar başkalarını da daraltmak, azaltmak ister. Herkes aya benzer. Karanlık bir tarafı vardır ve onu kimseye göstermez. İyi dostlar, iyi kitaplar, bir de huzurlu bir vicdan. İşte ideal hayat. Kaybettiklerim arasından en çok aklımı özlüyorum. Ön yargının olduğu yerde düşüncelerimiz hep soluyor. Parasızlık tüm kötülüklerin köküdür. Vicdanımız başkalarına verilen acının hiç farkına varmaz. Ta ki bize de acı verdiği bir noktaya ulaşana dek. Seyahat, ön yargıları ve dar görüşlülüğü yok etmenin en etkili aracıdır.
Söz konusu kendimiz olunca gerçekler bizi pek ilgilendirmez. Eğer insan mutsuz bir mizaçla doğmuşsa hiçbir şey onu mutlu edemez. Eğer mutlu bir mizaçla doğmuşsa da hiçbir şey onu mutsuz edemez. Karısını döven birisini rahatça hapsediyor ve besliyorlar. Fakat adamın masum eşini ve ailesini açlığa terk ediyorlar. Üzüntü kendi kendini giderir. Ama mutluluğun tam zevkini çıkarmak için onu paylaşacağınız birinin olması gerekir. Mizahın gizli kaynağı neşe değil, hüzündür. Cennette mizah yoktur. Hayatımda pek çok sorun vardı ve çoğu asla var olmadı. Çeneni kapalı tutup aptal görünmek, çeneni açıp tüm kuşkuları ortadan kaldırmaktan iyidir. Şefkat öyle bir dildir ki sağır da duyabilir, kör de görebilir. Doğru söz etkili olabilir ama hiçbir söz vakitli bir suskunluk kadar etkili olmamıştır. Eğitim kafayı geliştirmek demektir. Belleği doldurmak değil. Her güne hayatının en güzel gün olması için şans ver. Yağmur duasına çıkmadan önce meteorolojinin kayıtlarını karıştırmak her zaman faydalıdır. O şekilde yaşamalısın ki öldüğün zaman tabutçu bile matem tutsun. O işin başarılmasının imkansız olduğunu bilmedikleri için başardılar. Cesaret korkunun yokluğu değil, korkuya direnmek, korkuya hükmetmektir. Hayat nasıldır biliyor musunuz? Üçte biri güzel geçen zamanlar, geri kalanı da o güzel zamanları hatırlamak. Hepimizin derdi var ve hepsi bir şekilde geçecek. Arkadaşlık güçlü bir bağdır. Paraya ihtiyaç duyulunca başvurulmazsa ömür boyu sürer. Hiç kimse kendi ayakta duramazken yürüyenleri eleştirmesin. Cennet ve cehennem hakkında ileri geri konuşmam. Çünkü her ikisinde de dostlarım var.
En kötü yalnızlık kendinle barışık olmamaktır. Hayatındaki şu iki gün çok önemlidir. Biri doğduğun gün, diğeri ise sebebini düşünmeye başladığın gün. Beni dışarıdan yargılayanlara söyleyecek sözüm yok. Zaten dışarıda kalmaları onlara yetiyor. İnsan, kızarmaya ihtiyacı olan ya da kızaran yegane hayvandır. Beni yarı yolda bıraktığını sanıp o yolda koşarken nefes nefese kalanlar. Yolun sonunda sizi bekliyorum. Hiç kimse izlemiyormuş gibi dans et. Hiç incinmemiş gibi sev. Hiç kimse dinlemiyormuş gibi şarkı söyle. Dünya cennetmiş gibi yaşa. Sen hiç zihnine çalışmayı durdurmasını ve uyumana izin vermesini rica ederek, yalvararak, emrederek gece boyunca dönüp durmadın mı? Dünyanın size bir hayat borçlu olduğunu söyleyerek ortalıklarda dolaşmayın. Dünya size hiçbir şey borçlu değil. İlk önce o buradaydı. Her şeyin bir sınırı vardır. Demir cevheri eğitilerek altına dönüştürülemez. Önemli olan kavgadaki köpeğin boyutu değil, köpeğin içindeki kavganın boyutudur. Kırışıklıklar sadece gülümsemelerin nerede olduğunu göstermelidir. Öfke, içine döküldüğü her şeyden çok, içinde saklandığı kaba zarar verebilecek bir asittir. Asla bir aptalla tartışmaya girmeyin. İzleyenler farkı anlayamayabilir. Bundan 20 yıl sonra yapmadığınız şeylerden dolayı yaptıklarınızdan daha fazla pişman olacaksınız. Demir alın ve güvenli limanlardan çıkın artık. Rüzgarları arkanıza alın, araştırın, hayal edin ve keşfedin. Eğer aç ve kimsesiz bir köpeği alıp bakar ve rahata kavuşturursanız sizi ısırmaz. İnsan ve köpek arasındaki temel fark budur. Bu hayatta ihtiyacınız olan şey cehalet ve özgüvendir. Bunlar varsa başarı kesindir.
Ölüm döşeğimizde yalnızca iki şeyden pişmanlık duyacağız. Ne kadar az sevdiğimizden ve ne kadar az seyahat ettiğimizden. Eğitimin yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey onun etki alanının dışında kalamaz. Kötü ahlakları iyiye çevirebilir. Kötü ilkeleri yıkar ve yerine yenilerini koyar. İnsanları melekler seviyesine çıkarabilir. Aptal insanlarla asla tartışmayın. Önce sizi kendi seviyelerine indirirler. Sonra da tecrübeleriyle sizi alt ederler.